Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
<laughs>
Burada olmaktan gerçekten çok mutluyuz.
Ben de öyle.
O kadar keyifli çalışmalar yapıyorsunuz ki ve biz bunları dinlemeye gerçekten çok istiyoruz. Önce burada Teteva Kozmik Şifa Frekansları ve Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili ve Mucizeler hakkında bilgi alacağız. Ve ben ilk sorum geliyor.
Evet.
Diyorum ki Teteva nedir?
Teteva, Nihat Hacı Fazlıoğlu kanallığı ile dünyamıza hediye edilmiş bir frekans ilmidir.
Hı hı.
Ve bu frekanslarla biz her türlü hastalıkta şifalanma gerçekleştiriyoruz. Bu nasıl oluyor?
Aynen.
Seanslarımızı 3, 3, üçlü paketler halinde 3, 6, 9 şeklinde uyguluyoruz. Bizi tercih edip seans almak isteyen danışanlarımız kendi fiziksel bedenlerinin etrafımızda bulunan bu fiziksel bedenin etrafındaki manyetik alanda bu frekansları biz Teteva deyip aktive ettiğimizde orada zihinsel, duygusal ve ruhsal anlamda bu manyetik alanımızda şifalanma gerçekleştirdiği için aynı anda bizim fiziksel bedenimizde de yine şifalanmalar gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili çok güzel geri dönüşler alıyoruz. Çok güzel aslında bu şifa frekansları mevcut gördüğümüz tedavilere yardımcı ve hızlandırıcı bir sistem.
Hı hı. Peki efendim burada bir yaş grubu var mı?
Hayır, her yaş grubundan her insan hem fiziksel hem duygusal hem de ruhsal rahatsızlıkları için başvurabilirler. Hepsinde şifalanma gerçekleşiyor. Biz üçüncü boyut zihnimizle aslında biraz bunları zihinsel olarak bloke etmeye çalışıyoruz. Hani görmediğimiz bir şeye inanmak istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama şifa biz inansak da inanmasak da o kişiye ulaşıyor ve şifalanma başlıyor zaten. O yüzden de en güzel dönüş şifanın ortaya çıkmasıyla oluyor zaten. Kişi şifalandığında bu en güzel kanıt oluyor.
Süper. Peki efendim burada sizin yani Fatma Avcı'nın bu konuya başlangıcı nasıl oldu? Bunu nasıl fark ettiniz? Nasıl bizlerlesiniz?
Evet, kendi içsel yolculuğuma yaklaşık 1,5 yıl önce başladım.
Hı hı.
Ve kendi ruhsal uyanışım da yine Teteva sayesinde oldu aslında.
Hı hı.
Bilmek başka, olmak başka durumunu yaşıyoruz.
Hı hı.
Gerçekten siz istediğinizde, buna izin verdiğinizde özellikle oluyorsunuz.
Hı hı.
Olmak demek aslında idrak etmek demek, var olana uyanmak demek.
Hı hı.
Sizler buna uyandığınızda Bambaşka bir dünyanın kapısı açılıyor. Mucizeler de orada başlıyor zaten. Teteva'nın devamında ben Refik Korkmaz Mucizeler Dili eğitimiyle de tanıştım. Orada da yine hem uygulayıcısı hem eğitmeniyim. Bu sistem de yine Refik Korkmaz tarafından 24 yıl boyunca hem keşfedilmiş ve geliştirilmiş bir sistemdir. Mitolojik simgeler yardımıyla bilinçaltını dönüştürüp anda şifayı gerçekleştiren bir sistem. Siz bu sistem sayesinde çok kısa bir sürede, dakikalar içerisinde hatta fiziksel rahatsızlıklarınızdan kurtulabiliyorsunuz. Aynı anda yaşadığınız çocukluğunuzda bir travma varsa eğer, yine bu travmaya dakikalar içerisinde ulaşıp onu orada dönüştürüp tekrar bilinçaltınızı kodlayabiliyorsunuz. Bunun üzerine kurulmuş bir sistem.
Çocukluğa dönüş deyince şu geldi aklıma. Peki kişilerde var olan fobiler de bu şekilde giderilebiliyor mu?
Kesinlikle. Aklınıza gelebilecek her türlü konuda bununla çalışabilirsiniz. Fobiler, tikler, takıntılar, korkular, fiziksel rahatsızlıklar, bağımlılıklar, bunların hepsinden bazen tek seansta, bazen birkaç seans alarak hepsinden tamamen kurtulabiliyorsunuz.
Aranabiliyorsunuz. Burada Türkiye Kişisel Gelişim Federasyonu'nun varlığını biliyoruz. Biraz ondan bahsedelim mi?
Bu Teteva'nın akredite olmasıyla ilgili. Teteva, Nihat hocamız bu konuda çok güzel çalışmalar yapıyor.
Burada gerçekten o kadar bir keyifli ve o kadar geniş konu ki burada dakikalar değil saatlerce sohbet etsek gerçekten buna sığdırmamıza imkan yok. Ama tethevan.com'a girerek gerekli tüm bilgiler izleyiciler alabilirler. Alo bir alo kadar yakınız.
Kesinlikle.
Şu anda altyazı geçiyor telefonlarımız. Oradan da telefon açarak daha geniş detayları alabilirler. Son olarak neler söyleyelim konuklarımıza?
2019 yılında kendinize bir iyilik yapın diyorum. Hem Teteva seansları, frekanslarıyla tanışın, hem de bilinçaltının o mucizevi dönüşümlerini deneyimleyin istiyorum. Bunun için bana ulaşabilirsiniz. Her türlü desteği hem eğitim konusunda hem seanslar konusunda sizlere yardımcı olurum. Desteği veririm.
Süpersiniz. Bu cümlelerden şunu anladım. Bir yandan şifa dağıtırken bir yandan da sertifikasyon programıyla eğitim verip kişileri daha da çoğaltabiliyoruz.
Evet, evet,
Buna gönül veren kardeşlerimize de bir alo kadar, bir tık kadar yakınız diyelim mi bu vesileyle?
evet, evet. Bunu diyelim. Çok güzel.
Süpersiniz. Biz de sizlere çok çok teşekkür ediyoruz ve gülen yüzünüzle birlikte nice yıllar boyu bizlerle olmanızı diliyor, saygılar sunuyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.